Selam canım öğrencilerim. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Parabolün önemli bir konusunda tepe noktasındayım. Tepe noktasını inceleyeceğim. Önümde on beş tane soru var. Ee, birazcık uzun bir video olacak ama önemini anlamanız adına elimden geldiği kadar bol soru çözeceğim. Ee, farklı videolarımızda bir farklılık olduğunun farkındasınızdır. Ee, konulardan sonra test ekliyorum zaten. Bu da bizim bu konuyu pekiştirmemizi sağlayacak. Hem sınavlar öncesi hem de parabolün önemi adına temel fonksiyon bilgileriyle elimden geldiği şekilde e, sağlam şekilde ilerlemeye çalışıyorum. Tabii videoma başlamadan önce Selam serimizin yeni üyesi, e, belki de parabolün en önemli konusunu ayırdığım isim, e, Cebir Kurs'un değerli öğretmeni e, Tamer Yaşar hocama bol sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. İnşallah bu videoyu da izler. Haydi başladım parabolün tepe noktasına. Gençler, parabolün tepe noktası bizim için çok şey ifade ediyor. En temelde bunun bulmasını buluruz. Tamam, eksi b bölü iki a'dan ya da işte e, temel denklemden bunu bulabilirim. Ama bir ileride bahsedeceğim mevzu simetri ekseni olacak. Burada bahsedeceğim mevzu da çok yorum getirecek bize parabolün tepe noktası. Öncelikle koordinatlarını bulmayı öğreneyim. Yorumlarına soru içinde başvuracağım. Elimden geldiği kadar grafiğiyle göstermeye çalışacağım. Mantığım şu olacak. Öncelikle hocam bir parabolün tepe noktası ilki şu şekilde denklem yazmayla bulunabilir. Buradaki denklem yazma mantığına e, parabolün denklemini yazarken göstereceğim. Ama bizim için asıl yegane olan şey eksi b bölü iki a'dır. Aslında mantık neydi? Eksi b bölü a benim ikinci dereceden denklemlerde kök toplamında. E bunu ikiye böldüğüm zaman işte o simetri ekseni mantığıyla eksi b bölü iki a benim tepe noktamın apsisi oldu. Dikkat ettim. E pe- peki tepe noktamın ordinatı ne olacak? E sen parabol üzerinde bir apsis değeri bulduysan yerine yazarsın, ordinatı bulursun. Ordinattan ve apsisten ciddi şekilde yorum geliyor. Aman dikkat et. Canım öğrencim, haydi bakalım. Yorumlara beraber bakalım. Eksi b bölü iki a apsisi buldurur. Apsisi yerine yazınca ordinatı bulacağım. Sorular üzerinde net şekilde göstermeye çalışacağım. Tepe noktasının koordinatlarını bulunuz diye önüme geldi. Şimdi söylemem gereken ne var? Hocam eksi b bölü iki a ki a b c'nin yerini iyi öğrenin demiştim. Eksi b bölü iki a apsis olacak. Eksi iki bölü eksi ikiden bir x eşittir bir benim apsisim oldu. Ordinatımı nasıl bulacağım? Sadece yerine yazacaksın. Birini, biri yerine yazınca eksi bir artı iki eksi üçten eksi iki ordinatın oldu. Koordinatları bire eksi iki benim tepe noktamın koordinatları oldu İlk soruda. Çevirdim ikinci soruyu. Heh. Tepe noktasının koordinatlarını bulunuz. Şimdi bu bilgi birazcık ezber bilgisine kaçar. O yüzden e, ben şunu söylemenizi istiyorum burada. Açın. Yani neyi açın? Şimdi x kareli bir ifade var. Başında eksi var. Öncelikle açtım. Birincinin karesinden x kare. Birinci ile ikincinin çarpımından eksi altı x artı ikincinin karesinden artı dokuz artı birim var. Eksi daha, eksiyi dağıttığım anda eksi x kare artı altı x eksi dokuz artı birden. Eksi x kare artı altı x eksi sekiz eşittir sıfır benim denklemim oldu.
Burada <clears throat> söylemem gereken tepe noktasının apsisi eksi b bölü iki a ile bulunur. Hocam eksi altı bölü eksi ikiden x eşittir üç benim tepe noktamın apsisi oldu. Ordinatı nasıl bulacağım? Pratik sağladım zaten. üçü yerine yazdığım anda eksi dokuz artı on sekiz eksi yediden eksi sekizden özür dilerim eksi sekizden bir sorumuzun cevabı oldu. Ne? Koordinatlarımı buldum. Tepe noktam benim üçe bir oldu. Ezber tarafında kalmayalım. Benim için tepe noktasının apsisi eksi b bölü iki a ile bulunur. Yerine yazdığım zaman ordinatı bulacağım ikinci soruda. Çevirdim bir sonraki soruya. <clears throat> Hocam mevzu ne? Şimdi mevzu şu. E, belli noktada yayınlar farklı şekilde soru yazabiliyor. Bir parabolün tepe noktasına e, doğru üzerinde olduğuna dair bir bilgiyle geldi bana. Hadi beraber bulalım. Yine açacağım. Hiç sıkıntı yok. Açtığım anda iki parantezinde x kare artı dört x artı dört artı k var dışarıda. Düzenlediğim anda iki x kare artı sekiz x e, dört kere iki sekiz artı k benim denklemim olmuş oldu. Şimdi bu denklemde şunu söylemem lazım. Eksi b bölü iki a benim tepe noktamın apsisi. Ki eksi sekiz bölü eksi dörtten iki apsis olacak. ikiyi yerine yazdığında bulduğun değer, bir hatam yoksa aynen öyle. ikiyi yerine yazdığında bulduğun değer ordinat olacak. Hocam eksi dört demişsin, eksi iki olacak burası. Aynen öyle, bir hatamızın olduğu belli oldu. Şurayı eksi iki dedim. Eksi ikiyi yerine yazdığımda bulduğum değer ordinat olacak. Hocam eksi ikiyi yerine yazdığımda eksi ikinin karesinden dört kere iki sekiz, eksi on altı artı sekiz artı k. Bakın şunlar gitti. K'yı buldum. E bize ezberletilmek istenen daha parabolün denklemini yazmadan şu x eksi r'nin karesi artı k dediğim nokta benim parabolümün denkleminin yazım türü. E, R dediğim tepe noktasının apsisi, K dediğim ordinatı. Ama ben bunu denklem yazma tarafında kullandığım için bizim mantığımız değişmesin. Eksi b bölü iki tepe noktasının apsisini buldurur. Yerine yazdığımda ordinatını bulurum. Eksi iki apsis, K ordinat. Hocam eksi ikiye K noktası bir doğrunun üzerinde ise doğrunun denklemini herhangi bir fonksiyonun üzerinde ise sağlar. Yani x yerine eksi iki yazdım. Eksi dört artı y yerine k yazdım. Eksi iki sıfır eşit olacak. Ki k solda kaldı. Eksi dört ve eksi ikiyi karşı yaptığımda altı k'nın sonucu olmuş oldu. Üçüncü soruyla bir şeylerin pratiğini daha hızlı yapmaya başladım. Çevirdim bir sonraki soruya. <clears throat> Şimdi parabolün y artı bir eşittir sıfır doğrusuna teğet olduğuna göre. Öncelikle canım öğrencim dikkat et. Y artı bir eşittir sıfır doğrusunu az çok bilmen lazım. Analitik geometriden çok uzaklaşmadım. Y eşittir eksi bir doğrusuna e, teğet olacak. Pardon. E, teğet olduğuna göre e, neresinde teğet olacak? Benim parabolüm böyle yamuk şekilde çizilemediğine göre e, ne olacak? Tam, ben de çizemedim. Tam tepe noktasında teğet olması lazım. Ki tepe noktasının apsisini bulup yerine koyduğunda gördüğün gibi ordinatı eksi bir çıkıyormuş. E, tepe noktasının apsisini bulalım. Eksi b bölü iki a benim tepe noktasının apsisiydi. Eksi dört bölü eksi ikiden iki. X eşittir iki. Çok güzel. ikiyi yerine yazdığımda eksi bir bulduğumu da kendim grafikten görmüş oldum. ikiyi yerine yazınca eksi dört artı sekiz eksi k benim için eksi bir eşit olduğunu öğrendim. Ki burası dört oldu, karşıya attığımda eksi k eksi beş ise k buradan beş çıktı. Farklı bir soru tipiydi. İşimize yarar bilgi. Haydi bakalım pratiğe devam. Sorulardan önce beni durdur. Elimden geldiği kadar soruları uzatmadan mantığını göstererek hızlıca ilerlemeye çalışıyorum. Çevirdim beşinci soruyu. <clears throat> Bir parabolün tepe noktasının x eşittir m artı bir doğrusu üzerinde olduğunu söylemiş. Tepe noktasının ordinatını sormuş. Şimdi x eşittir m artı bir dediğim m bir sayı. O zaman bu yine biraz önceki çizdiğim gibi eksene dik olan, hatta y eksenine paralel x eksenine dik olan bir doğrudan bahsediyorum. Ama ne tarafta olduğunu bilmiyorum. M'yi bilmiyorum çünkü. Tamam hocam. Şunu bileceksin. E, parabolün tepe noktası bunun üzerindeyse aslında ne? X eşittir m artı bir olduğuna göre ben tepe noktasının apsisinin m artı bir olduğunu buldum. Hocam hemen buldum. E, eksi b bölü iki a'dan eksi m bölü eksi ikinin m artı bir olduğunu söylemiş oldum. Eksi ile eksiyi sadeleştirdiğimde m'nin iki m artı iki eşit olduğunu, ki iki m'yi bu tarafa attığımda eksi m'nin iki, m'nin eksi iki olduğunu öğrendim. Şimdi tepe noktasının apsisini buldum. Denklemi düzenleme imkanına sahibim. Denklemim artık benim için y eşittir eksi x kare eksi iki x artı değil eksi bir olacak. Tamam. E doğrum ne? Doğrum zaten biliyordum. X eşittir eksi bir doğrusu benim e, tepe noktamın apsisiymiş. Tamam. Yerine yazdığımda ordinatını bulacaksın. Eksi bir yerine yazdığımda e, eksi birin karesinden bir ama başında eksi var. Artı iki. Eksi birden sıfır çıktı. Bu da benim tepe noktamın ordinatı olmuş oldu. Canım öğrencim, beşinci soruyla bu işi tamamladık. Çevirdim altıncı soruya. Her soru tipinden birer tane gösterip önümüzdeki testte de küçük bir hazırlık yapmış oluyoruz. Çevirdim bir sonraki soruya. <clears throat> Parabolünün tepe noktası eksenlere eşit uzaklıkta olduğuna göre yine farklı bir soru tipi. Öncelikle ben tepe noktasının apsisini rahatlıkla bulabiliyordum denklem verildiği anda. Eksi b bölü iki a'dan. A, B, C gibi düşünüyordum yerleri. Eksi b'den a bölü ikinin ben tepe noktasının apsisi olduğunu biliyorum. Ordinatını nasıl bulacaksın? Yerine yazacaksın. Hocam e, eksenlere eşit uzaklıkta olduğuna göre a bölü iki benim apsisimin, apsisimin x ekseni y ekseninin uzaklığından bahsedeceğim. E, ne anladım buradan? Şundan. Şöyle. A'nın pozitif olduğunu düşünüyorum. Sallıyorum şu an. Şu noktanın a bölü iki olduğunu biliyorum. Hocam e, y'deki yani tepe noktasının ordinatına dair bir fikir elde etmiş oldum. E, uzaklıklar eşitse o zaman benim ordinatım da a bölü iki olmalı. Uzaklık olarak bahsediyorum. Çünkü a'nın pozitif olduğunu kabul ettim tabii ki de şu anlık. <coughs> Özür dilerim. Şimdi yapmam gereken e, o apsisi yerine yazdığımda ordinatı bulacağım. Ki a bölü iki yerine yazdığımda a bölü ikinin karesinden a kare bölü dört, a bölü iki yerine yazdığımda eksi a bölü iki artı şey eksi a kare bölü iki artı a olacak. Bunu bir çıtır düzenlediğim anda iki ile genişlettim. A kare eksi iki a kare bölü dört artı a oldu. Ki buradan eksi a kare bölü dört ile a'yı çarptım. dört a artı dört a bölü dört. Şu anlık benim ordinatım oldu. Hocam nasıl olabilir bu? Eksi a kare artı dört a bölü dördün uzaklık olarak tabii ki de a bölü iki eşit olduğunu bilmem lazım. Bir içler dışlar yaptığım anda şunu buldum. Eksi iki a karenin pardon pardon eksi iki a kare artı sekiz a'nın dört a'ya eşit olduğunu buldum. Hepsini sağa atalım. Çünkü eksiyi ben başlı katsayıda sevmem. Yani sağa geçince iki a kare eksi dört a'nın sıfıra eşit olduğunu. Ya buradaki a'nın pozitif değerini ben kabul ettim ama negatif tarafta çıkınca uzaklık anlamında kullanacağım için bana problem oluşturmayacak. Ki e buradan iki a parantezini aldığımda a eksi ikinin sıfır olduğunu öğrendim. Buradan a'nın iki değeri çıktı. A bir iki, a bir sıfır olabilirmiş. Farklı değerlerinin toplamından bahsetmiş. A eşittir iki artı sıfırdan değerlerin toplamı iki çıktı. Bir işlem hatam yoksa bu işin çözümü bu şekilde oldu. Nereden yorumladım? Tepe noktasının apsisini buldum. A'nın pozitif negatifliğine dair herhangi bir bilgim yoktu. A bölü iki yerine yazdığımda ordinatı buldum. Ordinat benim için karışık bir değerdi. Ama hocam e, ordinatın apsisini eşitlediğin anda eksen uzaklığını bulduğun için tabii ki de mutlak tarafı kullanabilirdim. Eksen uzaklığını bulduğun için iki değere ulaştım. Mantık buydu. Umarım bir tarafta bir hatam yoktur. Çevirdim bir sonraki soruya. Hocam aynen öyle.
Y eşittir kx kare eksi dört x artı bir parabolün x ekseni kesmediği biliniyor. K'nın en küçük tam sayı değeri için parabolün x eksenine en yakın noktasının ordinatı. Tamam, onu buluruz. Öncelikle x eksenini kesmiyor meselesine eğilmem lazım. Neydi? E, deltam sıfırdan küçük olmalı. Ki b kare eksi dördün karesinden on altı eksi dört çarpı k çarpı birin sıfırdan küçük olması lazımdı. Eksi dört a'yı karşı attım. on altı küçük dört k'dan. dörde böldüğüm zaman dört küçük k'dan. E, K <clears throat> dört k'dan küçükse k dörtten büyüktür deyip ama en küçük tam sayı değeri dediğine göre k'ya beş ver hocam. K'ya beş verdiğin anda denklemim artık benim beş x kare eksi dört x artı bir oldu. Şimdi asıl karın ağrısına bakalım. Parabolün x eksenine en yakın noktasının ordinatı. Hocam bir parabol ki kollar yukarı. Herhangi bir parabol sallıyorum. Nerede olduğuna dair herhangi bir bilgim yok. Yani şu an bulmak istemiyorum. Şöyle bir parabol. E bu parabolün bu parabolün e, ekseni, x eksenine en yakın noktası hocam benim tepe noktam olacak. Bunun ordinatını soruyor zaten. E, tepe noktasını bulmak için de eksi b bölü iki a'dan başladım. Eksi eksi dörtten dört bölü ondan iki bölü beş ver diyor yerine. Ki iki bölü beşi yerine yazdığım anda dikkat et. beş çarpı iki bölü beşin karesinden dört bölü yirmi beş eksi dört çarpı iki bölü beş artı bir olacak. Sadeleştirdiğim anda beş ile yirmi beş sadeleşti. beş kaldı. Yukarıda dört bölü beş eksi sekiz bölü beş artı bir oldu. Hafif düzenledin. E, dört bölü beş eksi dört bölü beş dört bölü beş eksi sekiz bölü beşten artı birden hocam beş kere bir beş dört çıkardın bir bölü beş bu noktanın ordinatı oldu. İnşallah bir işlem hatam yoksa. Mantığım bu şekildeydi. Güzel bir soruydu. Orijinal bir soruydu. Tepe noktasının yorumuna dair tatlı bir soru yaptım. Şimdi bir aşağıdaki bilgi notuma geçtim. Şimdi bilgi notumda bana neyi söylemiş? Hocam bir parabol x ekseni üzerindeyse, x eksenine teğetse delta sıfır eşit. Ama bunun bir yorumu gelecek benim için. Delta sıfır eşitse ikinci dereceden denklemlerde diyordum ki bu bir bu çift katlı kökü vardır. Tek kökü vardır. Hocam paraboldeki yorumu da bu eksene teğettir. Ve bu tabi birbirini destekler. Bu aslında tam kare bir ifadedir. Ki tam kare ifadede de şunu diyeceğim. E, tepe noktasının ordinatı sıfır olacak. Ki bu x eksi birin karesi, iki x eksi yedinin karesi gibi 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 e, kareler oluşturacak. İşte o sabit sayıda kareyi yakaladığım an, herhangi bir tam kare bir şeyi yakaladığım an bu işten şüphelenmem lazım. İşimize yarayacak. Bilgin olsun. İşte d d d d artı dokuzu gördüğün anda acaba bu x artı üçün veya x eksi üçün karesi gibi bir şey olabilir mi sorgulayalım. Yarın bir gün işimize yarar. Bilgin olsun. Çevirdim bir aşağı.
Ha mesela şimdi parabolü x eksenine teğetse. İlle de sabitte değil içeride de yakaladım. Dedim ki acaba bu x a, eksi veya artı neyin karesi? Hocam x eksi beşin hani burada normalde delta'yı incelersin, sıfır eşitlersin falan. O işlerden kurtarıyorum seni. Diyorum ki bu x eksi beşin karesi olabilir mi? Hocam x kare eksi on x artı yirmi beş çıkması lazım. E hocam çıkıyor zaten x kare eksi on x ama yirmi beş yok. E k buradan tek işlem yirmi beş çıktı. Ya delta'yı sıfır eşitle ya da bu ifade tam kare bir ifade olduğunu söyleyerek bu işi kısa noktadan çöz hocam. Güzel gidiyoruz. Çevirdiğim bir sonraki soruya. <clears throat> Parabolü x eksenine, eksenin pozitif tarafında teğet olduğuna göre şunu söylemen lazım. Bu x eksi bir şeyin ya da x artı bir şeyin karesi. Tamam ama pozitif tarafta teğet ne demek? Hocam x yerine iki, üç, beş gibi bir sayı verdiğinde sonucu sıfır çıkmalı. Hocam o zaman bu x eksi ikinin karesi gibi bir ifadedir. Tabii ki de eksi ikiyi kabul etmiyorum. Örnek olarak söylüyorum. O zaman x'in yanındaki sayının negatif olduğunu biliyorum. Çünkü ben x eşittir iki verdiğimde sonucun sıfır çıkmasını istiyordum. Tepe noktasını bulmak için. E, hocam o zaman bu m'nin m'nin sıfırdan küçük olduğunu birincide söyledim. İkinci de şuradaki ifade ne? Hocam buradaki ifadenin bir sabit sayının olmaması lazım. Mantığım neydi? Bu tam kare bir ifadeydi. Hocam buradaki ifadeye baktığında e, eksi n eksi m'nin sıfır olması lazım. Ki m'yi karşı attım. Eksi n m'ye eşit oldu. Hocam m sıfırdan küçük negatif bir şeyse, eksi n negatifse n alta yazdım. N sıfırdan büyük bir sayı olmak zorunda. Mantığım bu şekilde. Ve n'nin, m'nin ve n'nin büyüklüğü hakkında herhangi bir bilgim yok. Sadece işaretlerini biliyorum. O zaman ne dedim? M sıfırdan küçük. Doğru. N sıfırdan büyük. Doğru. Ama M artı N'nin sıfıra eşit olduğuna dair herhangi bir bilgin yok. Kesinlikle sorduğuna göre iki ve üç dedim bu soruya. Mantığım bu şekilde. Teğet yorumu dediğim gibi soruların içinde bazen çoğu işlemi kurtaracağı için sabitte veya x'in yani b dediğim katsayıda yakaladığım anda e, buralarda teğeti ararım. Tam kareyi ararım. Bunu da uygularım. Canım öğrencim. Çevirdim bir yukarı. Şimdi burada neyden bahsedeceğim? Burada da diyeceğim ki parabolün tepe noktası y ekseni üzerindeyse aslında analitik bilgini kullanıyorum. Diyorum ki y ekseni üzerinde bir tepe noktası var. Hocam y ekseni üzerindeyse apsisi sıfır. E, apsisi sıfır olduğu anda bana şunu söylemen lazım. Hocam buradaki bx vardı ya. E, eksi b bölü iki a'nın sıfır olduğunu söylüyorsan a sıfır olamaz zaten. E ne sıfır olacak? Mantıken b sayısının sıfıra eşit olduğunu söyleyeceğim. Yani bu ifadeler ax kare artı c'li ifadeler olacak. Kendim bil, çıkış yöntemi anlaman benim için yeterli. Bak mesela Parabolün tepe noktası y ekseni üzerinde olduğuna göre demiş. E diyeceğim ki eksi b bölü iki a'sı sıfır. E ne? B burada sıfır olmaz. <clears throat> sıfır olması gereken. E b sıfır olduğuna göre eksi b bölü iki a'dan hocam buranın tamamının sıfır olması lazım. E n buradan eksi bir çıktı. Tamam. E yerine yazdığında denklem düzenlendi. Eksi iki x kare. N'yi eksi bir yerine yazdığında eksi iki ile çarptığında artı iki olacak. Denklemim bu. Bana diyor ki tepe noktasının ordinatını soruyor. Hocam tepe noktasının apsisi sıfırdı zaten. Yerine yazdığında ordinatı bulacaksın ki sıfır yazdığım anda elime çıkan durum tepe noktasının sıfıra iki olduğunu öğrenmiş oldum. Örnek on ikide. <clears throat> Güzel şekilde ilerliyorum. Bir iki bilgiyle geldim. Tepe noktasının apsisini ve ordinatını bulmayı öğrendim. Küçük yorumlar yaptım. Güzel yorumlarda eksen uzaklık yorumu geldi. Çevirdim bir alta. Y eşittir parabolü ekseni apsisleri toplamı sıfır olan farklı iki noktada kesmektedir. Hmm. X eksenini apsisleri toplamı sıfır olan farklı iki noktada kesmektedir. Parabolün tepe noktasının ordinatını bulun. Aslında buradaki mantık şu olacak. Birazcık şuna odaklanmam lazım. Kök toplamının e, sıfır olduğunu söylüyorsa bana. E, biri üç ise biri eksi üç. Biri iki ise biri eksi iki. E hocam bunların hem simetri ekseni yorumundan dersin ki iki ile eksi ikinin tam ortasından böldüm. Tam sıfırdan böldüm gibi diyebilirsin. Aslında bana burada, burada diyor ki tepe noktası y ekseni üzerinde. Bunu anlatmaya çalışmış bu cümlede. Hocam o zaman söylemen gereken ne var? Y ekseni üzerinde ise b'si, b'si sıfır olacak. Yani buranın sıfır olması için a eşittir iki. Denklemi alta düzenledim. iki x kare iki yazdım. Eksi dört, eksi iki daha. Eksi altı benim artık parabolümün denklemi. Tepe noktasının koordinatlarını bulun demiş. E zaten y ekseni üzerindeyse x'i sıfırda. E, tepe noktasının apsisi belli. Ordinatı ne olacak? sıfır yerine yazdığında anda sıfır, eksi altı buldum. Tepe noktasının koordinatları sıfır, eksi altı şeklinde çıkmış oldu. Canım öğrencim bu işi de bu şekilde halletmiş oldum. on üçüncü soruyu tamamlamış oldum. Sorulardan önce beni durdurduğun için teşekkür ederim. Kendin de çözmeye uğraş. Küçük bir pratik gibi düşün bunu. Tabii ki de böyle kökten direkt dersi anlatamıyorum. Öyle bir fırsatım yok. Elimden geldiği kadar hızlı şekilde bu işi düzenlemeye çalışıyorum. Çevirdim bir sonraki soruya. Bir yorum sorusu. Güzel yorum sorularıyla bu işi, pek, bu işi pekiştirebiliriz. A küçük B küçük C olmak üzere bir parabolü tanımlamış. Tepe noktası y ekseni üzerindeymiş. E ne diyordum? E B sıfır olması lazım. E hocam B sıfırsa A'nın ve C'nin işaretine dair küçük bilgiler elde edelim. E hocam A sıfırdan küçükse A sıfırdan küçük ve C sıfırdan büyük. İki değerim var şu an elimde. Hocam A sıfırdan küçükse kollar aşağı doğru. Aynen öyle, bunu söyleyebildim. Şimdi B kare eksi dört A C'ye dair bir yorum gelmiş. Demiş ki x eksenini kesmez. Hocam benim deltam B kare eksi dört A C idi. Ve bunun küçük büyüklüğüne göre ekseni kesip kesmediğini yorumluyorum. Hocam B sıfır. Şimdi A dediğim negatifti. C dediğim pozitifti. Eksi dört ile negatif bir sayı çarptım. dört oldu. dört ile pozitif bir sayı çarptım. Burası her türlü sıfırdan büyüktür. Hocam ekseni kesmez yorumu gelmedi. Niye? İki farklı noktada keser diyeceğim hatta. Orijinden geçer demiş. Şimdi hmm. Orijinden geç aslında kesinlikle yanlış. Orijinden geçer yorumu yapman için şu c'nin sıfırdan büyük olmadığını söylemen lazım. Sıfıra büyük eşit desen belki. Kesinlikle de diyemezdim yine. Belki orijine, e, orijinden geçebilir diyecektim. Orijinden geçer yorumu da e, sıfıra sıfır noktasından geçebilir mi acaba? Hocam benim denklemim ax kare artı c. E, sıfır verdiğim anda sıfır c çıktı. E, c sıfırdan büyük olduğuna göre sonucunun sıfır çıkamayacağını anladım ve öncül üçün kesinlikle yanlış olduğunu söyledim. Yalnız bir sorumuzun cevabı olmuş oldu. Örnek on dörtte. <clears throat> on dördüncü soruyu tamamladım. Bir arka tarafta küçük bir bilgilendirmem var. Bunu ezber tarafında değil, derslerimde de elimden geldiği kadar çizerek anlatmaya çalıştım. Burada da anlatacağım. Diyeceğim ki herhangi bir parabolün bu karşılaştırma tarafı çıkarsa önümüze diyeceğiz ki acaba parabolleri az çok çizebiliyor muyuz? İşte herhangi bir fonksiyonun grafiğini çizmekten çok fazla korkmamak lazım. En basit x kareyi bilirim ya. İnşallah bunu düzeltmez. Düzeltti. X kareyi bilirim. Şu x kare olsun. Ki bir verince sonucu bir çıksın. Bunun bu örneğimi biliyorsunuzdur az çok. Hocam iki x kareyi çiz bana. Bak iki x kare maviyle çizeceğim. iki x kare de diyeceksin ki bana. Hocam bir verince ne çıkıyor? Bak x yerine bir ver. Sonucunun iki çıktığını kendin göreceksin. Hocam sonucu iki çıkıyor. E şurada bir nokta. E, eksi bir versen yine iki çıkacak. Aynı mevzuları tekrarlasan. Hocam bunun daha dar bir şekilde olduğunu görürsün. Tabi soldaki çizim çok mantıklı olmadı. Hı. Daha dar şekilde olduğunu görebilirsin. Ki üç x karede, dört x karede aynı şey devam edecek. Katsayı <coughs> özür dilerim. Katsayılar arttıkça mutlak değerci tabi. Niye mutlak değerci olduğunu hemen küçük bir ispatla görelim. Kollar daralıyor diyeceğim. Tövbe aşağı haça benzedi. Dur hocam. Teknoloji sıkıntı çıkarıyor. Şimdi burada da eksi x kareden bahsedeceğim. Eksi x kare. Hocam bir nokta verdin. Değerinin karşılığını gördün. Ee, bir verdim. Çok yabancı oldu bu.
Heh, şu daha güzel oldu. Hocam bir verdim. Sonucunu eksi bir buldum. Tamam. Şimdi gel bana eksi iki x kareyi çiz. Yine maviyle küçük bir zoomladım. Eksi iki x kareyi çizerken de diyeceğim ki bir verince acaba ne çıkıyor? Hocam bir verince birin karesinden bir eksi iki ile çarptın. Eksi iki çıkıyor. Aa, e bu nokta oldu. E daha içeride bir nokta ki ben bunları birleştirdiğim anda şöyle bir parabol çıkacak. Kolları daha dar olan bir parabol çıkacak. Hocam mutlak değerce katsayım arttıkça kollarım daralacak. Mevzu bu. Bir kere göstermiş oldum. Bence kolay kolay bir daha unutmasın. Sıkıntı yaşadığın anda çok basit bir grafikle bu işi çözebiliriz. Canım öğrencim, buna dair de son bir soru verdim. Bunun da çözümünü yaptıktan sonra videomuzu ilk kısmını tamamlayacağım. Arkasına bir test, sonra simetri ekseni yorumu, bir test şeklinde şeklinde ilerleyecek. Geldim son sorumuza. Neymiş bakalım. Gerçek, gerçek sayılarda tanımlı y eşittir fx ikinci dereceden fonksiyonun grafiği x eksenine orijinde teğettir. Tamam. Tamam, çok güzel. Hocam benim ben bunun grafiğini çizeyim. Ama şunu biliyorum. Bak, orijinde teğetliğine dair şunu biliyorum. Bak, kollarımı yukarı çizsem. Tabii karambole çizeceğim. Kollarımı yukarı çizsem iki verince eksi iki çıkabilir mi hiç? Çıkamayacak. E ne olacak? Kollarım aşağı olması lazım. Grafik buymuş. Ki iki verince de eksi iki çıkıyormuş. Hocam orijinde teğetse şunu söyledim bir kere bana. Benim ax kare artı bx artı cm vardı. Ve diyordum ki ben e, o e, tepe noktasının apsisi sıfırsa şu b'den kurtuldum. Hocam e, sıfıra sıfırdan geçtiğine göre e, c'den de kurtuldum. Bu ax kare gibi bir polino, şey parabolmüş. Polinomiyal anda. E, iki verince eksi iki çıktığına göre iki veririm. Eksi iki sonucuna ulaşırım. A'yı bulmuş olurum. Ki iki verdiğim anda a çarpı dörtten eksi ikiye. O zaman dört a eksi iki ise a buradan eksi iki bölü dörtten eksi bir bölü iki olacak. Benim artık parabolüm belli. Eksi bir bölü iki x kare. Sana f dördü soruyor. Hocam git x yerine dört yaz diyor sana. Ki eksi bir bölü iki dördün karesinden on altıyı bulmam yeterli. Buradan da eksi sekiz son sorumun cevabı olmuş oldu. Tepe noktasına dair ilk yorumlarımı yaptım. Hadi bir sonraki soruda. Hatta soruda değil, testte beni bekletmeden gel. Görüşürüz.